Savaşçı bir millet hayal edin. Bir devletin yıkılması sonucu kavimler göçü başlatmış, bu göç sonucunda haritanın yukarı kesimindeki bütün kavimleri batıya doğru göçe zorlamış bir millet. Evet, bunu Türkler yaptı. Kavimler göçünü başlatmış bu milletin bir kısmı Hazar Denizi'nin yukarı kesimine gelmiş, ancak bu topraklarda Ostrogotlar ve Vizigotlar gibi barbar kavimler ile karşılaşmıştı. Evet, yeni topraklarımıza geldik. Nasıl, beğendiniz mi? Onlar niye bizim topraklarda geziyor? Bizim topraklarda ne işiniz var lan? Yalnız buralar bizim toprağımız. Artık bizim koçum. Ne diyorsun lan sen? Ve bam! Kamatarkan öncülüğünde Avrupa Hun Devleti kuruldu. Avrupa Hun Devleti kurulmuştu kurulmasına ancak Vizigotlar, Ostrogotlar ve Vandallar gibi barbar ve savaşçı kavimler onları bekliyordu. Ama onlar Türkleri henüz tanımıyordu. Kamatarkan'ın ölümü üzerine tahta Balamir geçmişti. Balamir tahta geçtiği gibi Alan ülkesini fethetmiş, sonrasında Ostrogotların üzerine yürümüştü. Ostrogotlar ve Vizigotlar gibi barbar kavimlerin orduları genellikle yaya birliklerden oluşuyordu ve göğüs göğüse çarpışmaya alışmış bir orduydu. Türkler ise konu savaş olunca çok kurnaz ve uyanıktı. At üzerindeyken oldukça atik ve kıvraktı. Ata bindi mi yel gibi ortalığı birbirine katardı. Ek olarak savaşçı bir milletti. Ama dediğim gibi Türklerin nasıl savaştığını henüz bilmiyorlardı. Bunlar ne yapıyor lan? Gelin lan, sürekli kaçıyorsunuz. Asıl siz gelin. Biz az kişiyiz oğlum. Kaçıyorlar. Hepsini yakalayın. Öldürün. Bu savaşın sonucunda Ostrogot toprakları zapt edildi. Mağlup olan Ostrogotlar Vizigotlara sığındı. Ancak Balamir oraya da gitti ve Vizigotların toprağını da zapt etti. Boyunduruğu kabul etmeyen barbar topluluk olan Vizigotlardan bir kısmı batıya kaçtı. Hunlardan kaçmaya çalışan 200 bin Vizigot ise Tuna Nehri'ni aşarak Roma'dan toprak talebinde bulundu ve Roma'ya sığındı. Yıllarca Roma İmparatorluğu'nun baş edemediği barbar kavimleri Balamir tek tek dize getirmişti. Sonrasında tahta Alıp Kağan geçecek, onun ölümünden sonra ise tahta siyasi yönden Attila'ya yön verecek olan Uldız Kağan geçecekti. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yeri fethederim ulan. Anladınız mı? Aynen aynen, fethettin şu an. Beyler, rövanşa ne dersiniz? Ancak bu başka bir videonun konusu.